Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in onuncu haftasında oynayacağı Gaziantep F K maçı hazırlıklarını cumartesi günü tamamladı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. Teknik direktör Domenico Tedesco yönetiminde Can Bartu tesislerinde yapılan antrenmanla Sarı Lacivertliler, karşılaşma öncesi son provasını gerçekleştirdi. Takım, ligdeki çıkışını sürdürmek ve üç puanla İstanbul'a dönmek için oldukça motive göründü. Antrenman, ısınma ve esneme hareketleriyle başladı. Ardından futbolcular çeviklik, koordinasyon ve top kontrolü üzerine çalışmalar yaptı. Daha sonra dar alanda pas organizasyonları gerçekleştirildi ve taktik ağırlıklı bölüme geçildi. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Bu kısımda oyuncular hücum geçişleri, savunma yerleşimi ve duran top organizasyonları üzerinde durdu. Bazı futbolcular ise bireysel çalışmalarla günü tamamladı. Hazırlıklarını tamamlayan Fenerbahçe kafilesi, akşam saatlerinde Gaziantep'e hareket edecek. Sarı lacivertliler, son haftalardaki iyi performansını sürdürerek deplasmandan galibiyetle dönmeyi hedefliyor. Takım, Gaziantep F K karşısında hem liderliğini korumak hem de taraftarlarına bir galibiyet daha hediye etmek istiyor. Hey Fenerbahçe taraftarları, sizce takım bu maça hazır mı? Düşüncelerinizi paylaşın, bizim için çok şey ifade eder. En son haberleri ilk ağızdan almak için kanala abone olun.